Simülasyonda hayatta kalmanız için gereken kurallar. Eğer bunu okuyorsanız sizi kurtarmak için yeterince erken uyandırmayı başardım demektir. Simülasyondan canlı çıkmak istiyorsanız birazdan bahsedeceğim kurallara uymalısınız. Henüz sizi izlemiyorlar ama oldukça az zamanımız kaldığını biliyorum. 1. Unutmayın ki gördüğünüz her şey ama her şey, tanıdığınızı sandığınız herkes sanal. Bu yüzden kimsenin siz kurallara uyarken karşınıza çıkmasına izin vermeyin. 2. Evinizden ya da uyandığınız yer her neresiyse oradan ayrılmayın. Hasta numarası yapın ya da evde işiniz olduğunu söyleyin. 3. Sistemde bazı bug'lar olabilir ama dert etmeyin, sizi gözetleyenler bunları düzeltmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü insanlar toplu halde sistemin açıklarının peşinden giderse üzerinizdeki kontrollerini kaybedeceklerinin farkındalar. 4. Sevdiğiniz şeylerden kimseye bahsetmeyin. Simülasyonlarını mümkün olduğunca mükemmel hale getirebilmek için bunu veri olarak kullanıyorlar. İnsanlar sizden bunu öğrenmeye çalışacaklardır ama onlara yalan söylemekten bile kaçınmalısınız. Onlara cevap bile vermeyin. 5. Olumlu ve olumsuz tepkileri test ediyorlar. Bu yüzden yaşadığınız aşırı üzücü ya da sevindirici olaylara lütfen aşırı tepki vermeyin. Evcil hayvanınız da ölse, piyangodan milyonlarca lira da kazansanız, mümkün olduğu kadar tepkisiz kalmaya çalışın. 6. Dikkat çekici şeylerden kaçının. Bütün gün uyuklayın, timeline'ınızdaki videoları izleyin, kitap okuyun ancak aktif olarak hiçbir şey araştırmayın. Streslerinizden, endişelerinizden ya da dört gözle beklediğiniz şeylerden bahsetmeyin. Ve kesinlikle herhangi bir hobi topluluğuna katılmayın. 7. Amacımız ilgilerini kaybetmelerini sağlamak. İlgilerini kaybederlerse sizi köleleştirmekten de vazgeçeceklerdir. 8. Simülasyonun bitmesi saatler, haftalar hatta aylar sürebilir. Bittiğinde evde uyanacaksınız ve bu konuşmayı hiç hatırlamayacaksınız. Simülasyonda olduğunuzu hatırladığınız sürece simülasyonda olacaksınız. Sıkıcı ve tepkisiz olmaya devam ederseniz söz veriyorum sonunda özgürlüğünüze kavuşacaksınız. 9. Eğer birisi size simülasyonda sıkışıp kaldığını söyler ve yardım isterse, onu görmezden gelin. Başta da belirttiğim gibi onlar insan değil, simülasyonun birer ajanı. Onlara simülasyonda olduğunuzu bildiğinizi fark ettirirseniz, sizi izlemeyi bırakmazlar ve simülasyondan bir daha asla kurtulamazsınız. 10. Pencerelerden dışarıyı izlerseniz, ki bu zaman geçirmek için oldukça iyi bir aktivite, bazı olağan dışı şeyler görebilirsiniz. Deforme olmuş veya tuhaf görünümlü hayvanlar, tuhaf şekilli arabalar ve alışılmadık şeyler yapan insanlar en çok görünenler. Bazıları simülasyonun bir parçasıdır, bazıları da bir zamanlar sizin şu anda içinde bulunduğunuz durumda olan kaçak yaratıklardır. Onları görmezden gelin. Normal davranın. 11. Bunu ne kadar vurgulasam az ancak buradayken duyduğunuz, gördüğünüz veya okuduğunuz tek bir şeye bile inanmamalısınız. Eğer eve gitmek ve bu deneyden kaçmak istiyorsanız bu konuda akıllı olun. Kimsenin söylediği ya da yaptığı hiçbir şeyi ciddiye almayın. Tekrarlıyorum, tanıdığınız hiç kimse gerçek değil, tek gerçek sizsiniz.